Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda Medrese-i Youtubiyye'de siyakat okumalarına devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerek bu vesikayı okumaya çalışalım. Şöyle arkadaşlar şuradan başlıyoruz. Her zaman besmele olduğu için arkadaşlar en başta bunu okumamız gerekiyor. Bismillahirrahmanirrahim'in arşivlerdeki kodu bu şekilde. En sağda sağ, onun hemen yanında da buyuruldu var arkadaşlar. Şu yukarıda virile yazıyor. Metni büyütelim. Daha net görmeniz açısından büyüttük. Evet. Burada adet yazıyor arkadaşlar. Adet vergi demek. Evet. Adeti zemistani. Zemistani yani kışlık arkadaşlar. Vergilerle ilgili zemistani, zemistani ser sebzeciyanı hassa i hassa i yok bu an. Yani kışın kış mevsiminde sebzecilerin böyle ekiminden dolayı alınan bir vergi varmış şu dönemde arkadaşlar. Sebzeciyanı hassa an, burası an, vacip sene 1101. İn kadar, in kadar yani bu kadar demek. Meblağ, aşağıdaki meblağ söylüyor. An hızane-i amire yani hazine, hızane hazine demek zaten. Hızane-i amire dade fermude, dade verdi, verildi. Fermude ferman olundu. Ez an, ez an sebep. Ez an sebep. Bu ifadeler arkadaşlar çok sık geçiyor. Lütfen bunları ezberleyin. Burada ez, an, sebep. Bunlarla ilgili arkadaşlar bir kitap çalışmamız var. PDF olarak. Bunların nasıl okunduğunu, nasıl manalara geldiğini vesaire anlatan hem lügatimiz olacak hem metinler olacak. Bununla ilgili arkadaşlar çalışmamız kısa zamanda inşallah hazır olacak ve hizmetini sunacağız. İnşallah hazır olunca bilgilendirme yapacağım. Ancanibi kalemi teşrifat, kalemi teşrifat ve bermucebi mutadı kadim, mutadı kadim tezkire-i hazine-i nüvişte bermucebi arzuhal hot, arzuhal hot. Hot kendi demek yani kendi arzuhali ve ba fermanı şerif el vakifi 26. Bu cim yani cemaziyel ahir sene 1101. Şurada da arkadaşlar fi Sene, burada da akçe yazıyor. 4000. 4000. Şurada nuklet yazıyordu. Kesmişiz, nuklet nakledildi. Burada da yalnız 4000 akçedir yazıyor. Yukarıda zaten vardı. Tahriran fi 26 cim, yani cemazil ahir sene 1101 arkadaşlar. Evet, bir dersin daha sonuna geldik. Siyakat okumaları yapıyoruz. Bu sıralar siyakatle gidiyoruz çünkü arkadaşlar bahsettiğim gibi siyakatle ilgili bir kitap çalışmamız olacak. PDF olarak sizin hizmetinize sunacağız. İnşallah şöyle bir 10-15 ders daha yaptıktan sonra bunu size paylaşmayı umuyorum inşallah. Cenab-ı Hak nasip ederse. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.